Merhaba, Nöbetçi Psikolog yine nöbette. Ve bu video kadına yönelik şiddet serimizin 3. bölümü. İlk iki bölümde şiddetin psikolojisini ve şiddetten kaçarken yanına alınması gerekenleri konuştuk. Bugünse en çok sorulan bir soruya geliyoruz. Kadın sığınma evine girmek zor mu, kolay mı? Hayat yeniden başlar mı? Cevap çok net. Sığınma evine girmek zor değil. Zor olan yıllarca korkutulmuş bir kadının o kapıya gitmeye karar vermesi. Başvuru yolları açık. Karakol, Alo 183, sosyal hizmetler, belediye, kaymakamlık, gerekirse hastane acil servisi bile yönlendiriyor sizi. Devletin sorumluluğu kadını korumaktır. Unutmayın. Peki içeri girince ne oluyor? Sığınma evi bir son değil. Çoğu kadın için hayatın ilk kez ben diye başladığı bir yer. Yıllarca korkuyla uyuyan bir kadının belki de ilk kez güvenle uyuduğu bir yer. Psikolojik destek var, hukuki destek var, sosyal hizmet desteği, kadının ihtiyacına göre çocuklarıyla güvenli barınma, iş bulma desteği, hatta gerekirse kimlik değişimi bile sağlanabiliyor. Peki hayat yeniden başlar mı? Elbette. Hayat öyle güzel başlıyor ki ama bir film sahnesi gibi mucizevi bir anda değil. Kadının kendini yeniden toplamasına izin veren güvenli bir başlangıçla başlıyor hayat. Birçok kadın sığınma evinden çıktıktan sonra kendi parasını kazanıyor. Özgüvenini geri kazanıyor. Çocuklarına daha güvenli bir hayat kuruyor. Hatta üniversite bile okuyabiliyor. Çocuklar eğitimlerine devam edebiliyor. Derslerine sığınma evindeki öğretmenler destek oluyor. Bunu yıllardır sahada çalışan biri olarak söylüyorum. Kadınlar sandığınızdan çok daha güçlü. Sadece ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bu bölümü özellikle şunun için çekiyorum. Şiddet görüyorum ama sığınma evine girmek zor mu? Orada beni nasıl bir hayat bekliyor? Ya çocuklarım diye fısıldayan kadınlara hayır. Zor olan şiddete daha fazla katlanmak. Zor olan ben hak etmiyorum diyebilmek. Yalnız değilsin ve senin için açılan bir kapı var. Ben nöbetçi psikolog ve bir sonraki bölümde kadın sığınma evinde yaşam nasıl, çocuklar orada neler yaşıyor onları konuşacağız. Bir sonraki nöbette görüşmek dileğiyle iyi geceler.